Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi iki yılında acaba gökyüzü sizin için neler söylüyor? Şimdi beraberce uzun dakikalar boyunca bunu konuşacağız. Ama eğer abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca bu videoyu beğenirseniz etrafınızdaki diğer aslan arkadaşlarınıza ya da sevdiklerinize bu videoyu önermeyi de unutmayınız. Likelamayı, yani sevdiğinizse eğer beğendim butonuna basmayı da unutmayın ve yorumlarınız bizim için çok değerli, lütfen yorumda bırakın. Şimdi eğer hazırsanız iki bin yirmi ikiyi şimdi şöyle bir masaya yatırmanın zamanı geldi. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, iki bin yirmi iki yılının ilk beş ayında ortaklaşa para ve giderler alanınızda Jüpiter size göz kırpacak. Yani Mayıs ayına kadar eşinizin ya da partnerinizin parasal konularda çok şanslı olduğunu görebilir ya da siz diğer insanların kaynaklarından en güzel şekilde faydalanabilirsiniz. Vergi, kredi, faiz, nafaka, mirasla ilgili konularda güzel şanslar karşınıza gelebilir. Maddi konularla alakalı olarak zaman zaman kafa karışıklığı, belirsizlikler, kararsızlıklarınız olsa bile on iki Nisan civarı özellikle güzel bir paranın hanenize girdiğini, uzun zamandır tahsil edemediğiniz bir alacağınızı tahsil ettiğinizi ya da parasal konularda çok güzel haberler aldığınızı görebilirsiniz. Mayıs ayından sonra tüm yaz boyunca ve sonbahar dönemine kadarki süreçte öğrenmekten ve yeni şeyler keşfetmekten mutluluk duyacaksınız. Bu dönem seyahat etmek size çok ama çok keyif verebilir. Aynı zamanda değişik insanlarla tanışmak, farklı kültürlerle yoğrulmak, yeni şeyler öğrenmek, yeni adımlar atmak anlamında da şanslı bir süreç olacak. Bu dönem yeni tanıştığınız insanlar hayatınızda yeni açılımlar yaratabilir. Kim ve ne olduğunuzu çok net görebilirsiniz. Hayat amacınız doğrultusunda hayatın önünüze yeni kapılar araladığını fark edeceksiniz. Yine hukuki bir davanız varsa, davanızla ilgili konularda da güzel sonuçlar elde etme olasılığınız çok yüksek. Evliyseniz eşinizin kardeşleri ya da akrabalarının hayatında da güzel açılımlar devreye girebilir. Uzakta akrabalarınız varsa uzaktaki akrabalarınızla bu dönem bağlantılarınızı kuvvetlendirebilir ya da onları ziyaret edebilir, onların hayatındaki güzel gelişmelerin sizin hayatınızı da mutlu ettiğini fark edebilirsiniz. Eğitim işindeyseniz, öğrenciyseniz bu dönem eğitimden yana da şansınız yüksek olacak.
Gelelim test alanlarınıza. iki bin yirmi iki yılında da ikili ilişkiler ve evlilik alanlarınızda Satürn dolaşıyor. Bu da demek oluyor ki ilişkilere dair sizi nelerin mutlu edip etmediğini göreceğiniz bir süreç hala devam ediyor. Evlilikte ya da ilişkilerde alma verme dengesi doğru çalışıyor mu? Karşı taraftan beklediğinizi alabiliyor musunuz? Bir ilişkiden beklentiniz ne? Ya da ilişkilerinizde oturmayan, ilişkilerinizde sizi sıkıntıya sokan taraflar ne? İşte bütün bunları görebileceğiniz bir yıl sizi bekliyor olacak. Bu dönem uzun soluklu kalıcı ilişkiler hayatınıza almak anlamında şanslı bir dönem olabilir. Ama eğer ilişkiniz bir pamuk ipliğine bağlıysa, sevdiğinizle aslında birbirinizi çok da net anlayamıyorsanız, işte bu dönem çeşitli testlerden ve sınavlardan da geçebilirsiniz. Gelelim tutulma etkilerine. Bu sene Boğa ve Akrep aksındaki tutulmalar kariyer ve meslek alanlarınızda, aile ortamlarınızda önemli kararlar almanızı sağlayacak. Aile mi, yuva mı, yoksa kariyer mi, meslek mi, toplum önünde olmak ve başka insanlar için faydalı bir şeyler yapmak mı diye soracak olursanız, bu sene Kuzey Ay düğümünüz kariyer alanlarınızda olduğu için tutulmalarla beraber kariyerinizde hızlı bir takım değişimler, konu ve olaylar karşınıza gelebilir. Ya da eşinizin ailesinde hızlı olayların karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Yine bu hızlı, ani, beklenmedik olaylar önünüzde çok önemli fırsatlar da barındırıyor olacak. O yüzden bu sene aile mi yoksa kariyer mi sorusuna hemen cevabı verelim. Lütfen bu sene kariyerinizi oluşturmaya önem verin. Bu sene kariyerinizde yapacaklarınıza güvenin. Toplum önünde kendinize olan güveniniz sağlam olsun. Huzuru, mutluluğu hem anne tarafınız, hem eşinizin ailesi, hem de kariyer ve meslek konularından yana elde edeceksiniz. otuz Nisan ve sekiz Kasım'daki tutulmalarla kariyerinizde hızlı değişimler karşınıza gelebilir. Bu değişimler sizi korkutmasın. En başta bu değişimlere çok böyle tepkiler verebilirsiniz ama karşınızda yeni kapıların aralandığını da çok net bir şekilde göreceksiniz. on altı Mayıs ve yirmi beş Ekim tarihlerindeki tutulmalarsa ev, aile ve yuva alanlarınızda ayağınıza takılan, sizi aşağıya çeken, değişmesi gereken konu ve olayların ne olduğunu size net bir şekilde gösterecek ve siz de buna göre önemli kararlar alacaksınız. Yine on altı Mayıs ve yirmi beş Ekim tarihlerindeki tutulmalarla beraber ev değiştirmek, başka bir yere taşınmak ya da ev almak anlamında hayat sizin karşınıza çeşitli fırsatları getirebilir.
yirmi sekiz Temmuz'da bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin yeni ayınız sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Hayatınızla ilgili önemli değişimleri, önemli başlangıç ve kararları yirmi sekiz Temmuz ve sonrası on beş gün boyunca gönül rahatlığıyla hayatınıza geçirebilirsiniz. on dokuz Temmuz ve dört Ağustos tarihleri arasında kendinizi daha fazla ön plana atacak, çok konuşacak, planlarınızı herkese anlatmak isteyeceksiniz. Diğer taraftan dört Ağustos ve yirmi altı Ağustos tarihlerinde kafanız para konularına çok çalışacak. İşte bu alanlarda önemli çözümler karşınıza gelebilir, cebinize girecek olan para ile ilgilenebilirsiniz. Diğer taraftan on bir Ağustos ve beş Eylül tarihleri arasında kendi görüntünüze önem vereceksiniz ve kendinizi yenilemek için harekete geçeceksiniz. Bu dönem kimse umurunuzda olmayacak sevgili aslanlar ve kendinizi düşünerek hareket edeceğiniz için karşı cinsin ilgisini çok fazla üzerinizde hissedebilirsiniz. Bir de güzel bir para tarihi daha verelim. beş Eylül ve yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında para ile ilgili konularda sıkıntı ve problemleriniz olmayacak. Her şeyin karşınıza çok net bir şekilde geldiğini göreceksiniz. Yatırımlarınıza odaklanabilirsiniz. Tam da bu tarihlerde Merkür geriliği olacak. Kafanız çok fazla bulanmasın. Elinize para geçecek ve Merkür gerilemesini takip ederek doğru zamanlarda hareket etmeye özen gösterin. Şimdi ilişkilere bakalım. on iki Ağustos'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay ilişkilere, özel hayatınıza dair önemli kararları karşınıza getirecek. Yine söz, nişan ya da karşı tarafın ailesiyle tanışma, ilişkinizi bir üst seviyeye taşımak anlamında bu dolunayı hayatınıza geçirebilirsiniz. Bir de Mart başı. Mart başı gerçekten sizin için çok dikkat çekici. altı Mart civarı Venüs ve Mars'ın kavuşumuyla ikili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili konularda çok güzel şans ve fırsatlar karşınıza gelebilir. Hayatınızın aşkıyla tanışabilirsiniz. Hayatınızda bir insan varsa onunla bir arada olmaktan mutluluk duyacaksınız. Beraber taşınma kararı alabilirsiniz. Başka bir yerde taşın, başka bir yerde yaşama ile ilgili konu ve olayları hızlandırabilirsiniz. Ocak iki bin yirmi ikiye girerken Venüs sizin iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda geriliyordu ve Ocak sonuna kadarki dönemde de gerilemeye devam edecek. Demek ki sağlıkla ilgili konularda bazı olayları gözden geçirmeniz gereken bir dönem olacak sevgili aslan ve yükselen aslanlar. iki Ocak'taki yeni ay sağlığınızla ilgili konularda almanız gereken önemli kararları karşınıza getirebilir. Kemiklerinize, dizlerinize, dişlerinize, romatizmal bir takım sıkıntılara bu dönemde açık olabilirsiniz. Yine çalışıyorsanız çalışma ortamınızda beraber çalıştığınız bir iş arkadaşınızla ya da yanınızda çalıştırdığınız bir insanla olan bağlantılarınıza otuz Ocak'a kadar dikkat edin.
yirmi Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçecek. Arkadaşlık ve sosyal çevre alanlarınızda dolaşmaya başlayacak. Arkadaşlarınızı organize edeceğiniz güzel organizasyonlara ev sahipliği yapacağınız bir dönem başlıyor. İşte bu dönemde aklınıza gelen fikirleri, işte bu dönemde online olabilir, satışa yönelik olabilir, kafanızdaki fikirleri hayata geçirmeyi unutmayın. otuz Ekim geldiğinde bu alanlarınızda Mars gerileyecek. Ocak iki bin yirmi üçe kadar bazı arkadaşlarınızla aranızda sıkıntı ve problemler karşınıza gelirken aynı zamanda sosyal çevre ve ortamlarda yapacağınız işlerde de zorlanabilirsiniz. En çok bu etkiye dikkat edin. Bu sene çok gezecek, çok görecek ve iyi para kazanacaksınız. Tadını çıkarın, güzel bir yıl olsun.